Sizlerle muzlarla dünya ele geçsin. Hemen devam ediyoruz. Var mı? Şuraya tutundum. Neyse, neyse. Ben ne, ben ne yapayım oraya? Hadi. Yes. Oraya atlamaya başladım ama ben ondan sonra nereye atlayacağım? Şuradan mı gitmem lazım oraya? Şuradan. Buraya. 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 Bu ne lan? Nereye düştüm ben? Allah'ım bir yerlere düşüyorum ama ben ne yapacağım bilmiyorum. Oh. Ama, ama çok zor arkadaşlar. Bunu girdik bence başlayalım. Muzlar dünyayı ele geçirmesin bence biz biz sol beş oynayalım, orada muzlar gelsin. Olur mu? Arkadaşlar. Dünya <laughs> yeniden başlasak hatta. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Soul Smash oynuyoruz. Girdik hemencik. Şuraya gidip nasıl gidip Rusya'ya ateş etsem size gelecek. Rusya doğru. Rusya'da doğru uzaylı atsam uzaylı vuracak. Adam. Biz bence ne yapalım? Ne? Aslında değil. Bir dünya kalkaba dünya yaptık. Al tamam al. Bak. Hayır al. Varmış bu dünyada. Al. Galiba kendi yenileyebiliyor.
Buraya ya T'nin O'sunu yapalım. Teoman'ın O'sunu yapalım. Yani çok kötü oldu. Bu ne biçim o yani? Evet, normal dünyaya geçeyim. Bir dakika. Bu ne? He, ben bu dünyayı biliyorum. Bu ikinci dünya. Bu başka bir tane dünya. Arkadaşlar burada bizim dünyamızdan başka bir tane daha dünya vardı. Biliyor musun? Şöyle bir tane daha teori falan da değil. Şöyle bakın. Oho. Göbeği var lan bu dünyanın. Bu dünya hep sıcak kesin. Bu da bizim dünyamız, normal dünya. Bir dakika. Şu şeyi açacağım. Şu açayım. Ha, aç. Açıkmış gibi ben de. Ama ki malum. Ama ya. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ı bir tane uygulamadan yükledim. Ee, sanmayın bu adamın Minecraft var falan diye. Öyle bir şey yok yani. Aa, kare dünya yapalım. Ne yapalım? Ee, düz ya da düz dünya için. Da ben gogoş dünya yapacağım. Hemencik ortaya bir tane delik. Buraya da bir tane delik. Bunu alıyorum. Burada ayağı yapıyorum. Orada da gücünü fulluyorum. Ve gogoş dünyaya hazırlıyorum. Gogoş dünya yapılıyor. Du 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 du. Du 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 du. Donald dünya. Donald dünya acaba Donald olsaydı ne olur? Dünya ortasına gidemezdik. Çok zekiyim. Yani gidemezdik değil mi? Ya bence benzedi ya. Neye benzememiş olabilir?
Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Benim eskiden kullandığım bir teknik vardı. Bu tekniği size paylaşacağım. Bunu en çok gücünü artırın. Bu yüz buraya, oraya da yüz. Buraya da beş gücün doğru yüz mermi. beş hepsi gücünde. Şuraya dünya altına şöyle güm diye bir atalım. Birazcık hızlı izleyeceksiniz. Tüm hızlandırdım. Allah, şu bir tane daha atayım. Ya bence Gogoş dünyaya benzedi. Değil mi? Bak bir de üstüne atsam. Ama yanlış yaptık tabii ki de. Böyle olmaması lazım da. Aha, buraya atıyorum. Bu yerin tıpkı aynısını alttan da yapıyorum. Hop ve Gogoş dünya yapılıyor. Oradan. Yüzde bir Gogoş dünya. Bir dakika. Gogoş dünya. Tam benzemedi. Şöyle yapsam. Şu ses ne? Küçük oldu. Milyonlar vardı mı? Ben çok küçük oluyorum. Şöyle olsun. Şöyle. Bak aynen. Ama niye öyle oldu? Çok garip. Tost ekmek yapmam iki saat sürecek galiba. Şöyle tost ekmeğimizin hemen direkt şey yapalım şurada. Minik bir tane kaldı lan. Bir dakika lan, şurada minik bir tane şey kaldı. Arkadaşlar uzun, uyuz olanlar buna var mı? Ben çok uzun oluyorum. Ondan sonra diyor ki oyun. Oyun, oyun diyor ki orada bir şey bıraktı. Sadece bir şey ya. Bir tane şey kardeşim. Şimdi neden öyle diyorsun? Hakkım. O benim. Bir tane var parça bırakalım. Oğlum ya.
Evet arkadaşlar, yapamadım. O da bu kadar olmasın. Güneş dünyayı yok ederek bu videoyu bitirelim bence. Uzaylılara geliyorum, tıklıyorum. Allah. Hepiniz atın. O güneşe ne oldu lan? Süpernova ve bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ve bye bye.